Ya Murat Bey, durum çok acil diyorum, duymuyor musunuz?
Yeter mi kız?
Ya jandarma yolları kesmiş, saldırı varmış, köye giremiyorlar.
Allah kahretsin, hastaneye gitmeniz lazımdı. Ne yapacağız şimdi?
Ya Murat Bey, bir şey yapamaz mısınız?
Gördüğünüz gibi Nisa elma yemeye çalışıyor.
Babasına at.
Öyle emcikliyor ki.
Evet, Nisa elma yiyor arkadaşlar. Bak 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 ağlıyor, ağzında çıkarınca ağlıyor. Tamam tamam <laughs> ver diyor. <laughs> Benim güzel kızı bak. Bak anne annem beni çok seviyor yazıyor penyesinde. Ver ver ver, ağlamasın ver. Filiz resmen emiyor o elmayı.
Değişik tat istiyor.
He. Dedem. Dedenin annesi. Bık bık. Tamam yeter da verme. Baba baba Filiz ağladı, gördün mü?
Geçen sene değil. Ta evvelki sene değil, ondan önceki senenin yağı. Biz daha tereyağı yemiyoruz. Öyle şeyler değil.
Dedem.
Ben
Elmacı kız. Elmacı kız.
İyi yapıyorum.
Ne yapalım? He? Gidelim mi? He? Gidelim mi? He?
Düşürürsün anne.
Gidelim mi? Hadi bağır, bağır hadi bağır hadi. Her zaman yapmıyor ki, içinden gelmesi lazım.
Hmm. Gelmedi.
Kameralara oynamıyoruz.
Evet, evet.
Değil mi? He? Değil mi baba? Ne oldu? He? Hadi, hadi gidelim. Hadi gel. Hadi, hadi. <laughs> Gidelim mi? He?
Toprak, Aras görüyor musunuz?
Bak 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 bak.
Ezgi benim telefonumu çantandan çıkar anne.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Bu bir Balıkesirli.
Bak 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 şuna bak. Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ana, ana.
<laughs>
Tokat atıyor bu.
Aras abi gelsin bak sen görürsün. Aras abi, Toprak abla var. Tamam mı? Onlara selam yolla. El salla. Onlara atacağız bunu. El salla. Aras el salla. Toprağa da el salla bakayım. Toprağa da el salla, tamam. Aferin sana.
Ne oldu? Ne oldu? Neden bağırıyorsun? Hmm. Ne oldu kız? Ne oldu kız? Günaydın aşkım ya. Günaydın ballı kızım benim.
Düşünemiyorum. Her zaman benimle. Tabii ki Kapatıcı.
Değil mi?
Elba akıllı bulaşık kapsülüyle yeni bir dönem başlıyor. İşte matlaşmış bardaklar. Bu da akıllı kapsülün mikropartikülleri. Buğulanmış camları bulur, matlaşmayı giderir. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo
Ne?
Anında üç kat beyazlık, şimdi uzun süren etkiyle buluştu. Signal'le dönüşüm her haliyle
Demedim.